Merhaba, ben İpek Atcan.
Ben Ersin Babaoğlu.
Şehirde Ne Var'ın yeni bölümüne hoş geldiniz.
Merhabalar, merhabalar efendim. 24. bölüme gelmişiz. Değişik değişik.
Bu değişik değişik hareketler içerisindeyiz yine gerçekten.
20,
Bize bir kez daha helal olsun.
Valla 24 bölüm dediğin 24 hafta demek.
24 hafta. Hemen aya dönüştürelim.
Dönüştüreceğim şimdi. 4, 8, 12, 16, 20, 6.
6! Oha, bayağı olmuş gerçekten, inanılmaz ve bunu her defasında yine şaşırıyoruz. Bir hafta, iki hafta derken 6 ay nasıl oldu ya?
Evet evet.
Oo, gerçekten çok saçma.
Vallahi billahi zaman çok hızlı. Temmuz'un bile 15'ine geldik. Yani bu kaydı yaparken ayın 15'i. Yani Temmuz'u bile yarıladık. Zaman
Yüzde kaçı kaldı senenin?
Onu hesaplamadım.
<laughs>
Ama sen konuşurken bir ara hızlı hesaplayabilirim ama 50'yi geçtik yani şey yani 48-47'lerde falan olsak gerek.
Hayat dediğin su gibi akıp geçiyor İpek.
Vallahi ya yani kendi gözümün önünde yaşlanıyorum. <laughs> Kendi gözümün.
Kendi gözlerinle yaşlanmana şahit oluyorsun adeta.
Vallahi resmen oluyorum. Evet, çok çılgın, yoğun, efendim bir sürü konsere, etkinliğe gittiğimiz bir haftayı geride bıraktık geçen hafta. Gregory Porter'la başlamıştı haftamız. İstanbul Jazz Festivali. Zaten geçen haftamız İstanbul Jazz Festivali kaplı ve dolu doluydu. Ben hemen hızlıca kendim neler yaptığımdan bahsedeyim.
Lütfen.
Zaten bir kısmında sen de vardın. Öncelikle pazartesi günü, geçen hafta pazartesi kaydettiğimiz için bahsedememiştik. Gregory Porter konseri vardı. Çok güzeldi. E, kendi adıma tek problem konserin en başından en sonuna kadar çıkan çınlama sesiydi. Enstrümanların hepsi devrede olduğunda ve daha yüksekçe bir ses olduğunda yoktu. Ama enstrümanlar her düştüğünde de sadece Gregory Porter'ın o tatlış sesine kaldığımızda o çın defalarca beni yerimden zıplattı. Gerçekten şaşırdım. Ama onun dışında çok yani şaşkınlıkla karşıladım.
Şaşkınlıkla mı karşıladın bunu?
Bir noktada geçer diye düşündüm ama sonra sebeplerini öğrendim.
Hı hı.
E, çünkü Gregory Porter'ın aslında kendi sesçisi bu şeyin başında yani sesin başında ve kendisi yo biz okeyiz diyor ama <laughs> biz değildik yani.
Evet.
E, ertesi gün ayın 9'unda Swiss Otel'de Arlo Parks konseri vardı. Buna da zaten beraber gittik.
Uuu.
O da güzeldi. Ondan sonra ben bu hafta ay filmin adı neydi ya? Ters Inside Out. Inside Out filminin evet onun ikincisine gittim Merve ile beraber.
Ters 102.
Şahsen çok beğendim yine.
Çünkü aslında o çocuk olan bireyin ergenliğe geçişi ve yeni duyguların hayata katılışıyla alakalıydı bu seferki. Bence çok güzel, çok tatlı anlatmışlar. Merve filme gitmeden önce yetişkinlerin izlerken ağladığını, küçüklerin ise güldüğünü söylemişti. Ben ne ağladım ne güldüm. Demek ki hangi noktadayım bilmiyorum. <laughs> Ne yetişkin.
Ağlayarak gülmek var bir de. Mesela her ikisini birlikte yapabilirsin ya da gülerek ağlamak. Öyle insanlar oldu mu çevrenizde?
Evet, hiçbirini yapmadım. Hayır ama çok güzeldi, çok beğendim. Yani biz beğendik film.
Kalpsiz kraliçeler.
Evet, ondan sonra Perşembe günü bir partiye gittim ama bunda bahsedecek bir şey yok. Cuma günü Chris Isaak konseri vardı. Gerçekten çok güzel bir konserdi. Ben neredeyse son dakikada ya gitmesem mi noktasındaydım. Büyük kaçırırmışım yani. Hatta gidemeyen herkes de çok tatlı, çok eğlenceli, çok keyifli bir şov kaçırdı. Konser sonunda da işte adamla tanıştık ya hep beraber. Buradan tüm dinleyenlere haber vermek istiyorum ki Chris Isaak bana aşık oldu arkadaşlar ve bu konuda yapabilecek hiçbir şeyimiz yok ama kendisine çok da hırpalamaması gerektiğini, uzunca bir turnede olacağını, sadece beni düşünürse performansını düşüreceğini söyledim. Teselli ettim.
Long distance ilişki biraz zor ama yine de denenebilir, bir şans verebilirsin.
Zor. Zor zor. Onun dışında da başka bir şey yapmadım. Hafta sonu sakindi işte hafta sonu. Dün senin erken doğum gününü kutladık setup'ta. Bu kadar.
Dolu dolu bir hafta geçirmişsin İpek.
Buyurun.
Daha ne olsun bu kadar dediğin hafta buysa.
Evet, seninki daha dolu. Sen patlat.
Patlatıyorum o zaman. Yani senle birlikte gittiğimiz Gregory Porter ve Arlo Parks konserlerini pas geçiyorum. Sen bahsettin onlardan. Çarşamba günü ben Swiss Hotel'de yine Arlo Parks'ın hemen ertesi günü Yolanda Brown konserini izledim İstanbul Jazz Festivali kapsamında.
Hı.
Kendisi bir İngiliz saksafonist ve inanılmaz enerjik bir konserdi. Hatta böyle konserin sonuna doğru aşağı indi. Seyircilerin arasında çaldı falan. Aynı Chris Isaak'in 3. şarkıda seyircilerin arasına karışması tatlılığını Yolanda Brown da yaptı. Perşembe günü de şöyle bir talihsizlik yaşadım. Aslında Hania Rani konserine gidecektim. Unique İstanbul'da ama tam taksiyle Levent'teyken sevgili alarm şirketi beni arayarak evinizin alarmı çalmakta. Ne yapalım dedi. Ben de ne yapalım geri döneyim o zaman ben dedim. Geri döndüm ama neyse ki bir yandan tabii ki iyi bir şey bu. Hiçbir problem yok yani eve girdim ve işte alarmı iptal ettim ama konsere de gidememiş oldum. Kaçırdım o sırada. Böyle bir talihsizlik yaşandı. Sonraki günlerde de bu arada iki kere üç kere falan ben ne zaman dışarı çıksam alarm çalmaya başladı. Böyle abuk subuk şeyler yaşanıyor. Neyse arıza kaydı açıldı.
Hayatındaki hayatındaki tek yenilik klima. Acaba klima alarm arasında bir sürtüşme mi var?
Aa evet ama yok, belki de birbirlerini çekemiyorlar. Yani ben çıkarken klimayı çalıştırıyorum. Klimanın gürültüsünden bir şeyler titreşiyor ve o alarmı mı acaba tetikliyor diye düşündüm ama çıkarken de tabii ki bir daha az fatura ödemek isteyen ya da daha çok elektrik faturası ödemek istemeyen her birey gibi tabii ki açık bırakmıyorum klimamı. Ama anlamadım, böyle saçma bir alarm problemi yaşıyorum. Perşembe günüm yalan oldu.
Ya heyecanla Heyecanla %38'lik zamla klimalı hayatlarımızın faturalarını konuşmayı dört gözle bekliyorum.
Ben de yani heyecan yerine korku hissediyorum. Beklediğim his korkuyla bekliyorum. Çünkü yani senle de konuştuk. Benim sevgili klimam bir de böyle A++ falan değil. Normalin üzerinde muhtemelen elektrik tüketiyor. Bu son zamlarla birlikte çok kötü bir sürprizle karşılaşma ihtimalim yüksek ay sonunda diye düşünüyorum. Ama kısmet bir yandan da hakikaten değer. Böyle abuk subuk saatlerde medeniyet <laughs> falan diye mesaj atıyorum bize sana. Gerçekten öyle medeniyet yani bu sıcaklardaki daha da sıcak olacakmış.
Evet.
İnanılmaz bir çözüm sevgili klima. Onu seviyoruz, ona sarılıyoruz. Hatta ben bugün onun altında böyle danslar falan ediyordum. Mutluluk dansları falan yaptım klimanın altında müzik açarak.
Ama sen şarkılar yazdın, danslar ediyorsun. Bu ilişki nereye gidiyor Ersin? Millet köprüyle ağaçla, evet millet köprüyle ağaçla evleniyor.
Hayatımın aşkı.
Seni de klimayla mı evlendireceğiz acaba?
Hiç fena değil aslında, bunu bir düşünebiliriz. Yani iyi bir uyum yakaladık her şeyden önce. Yani o beni serinletiyor, mutlu ediyor falan. Normalde hani sıcaklık aranır karşı tarafta ama ben onun soğukluğuna aşık oldum diyelim.
<laughs>
Cuma günü Chris Isaak konseri harikaydı gerçekten.
İyi.
Yani çok etkileyici bir performansı. Sevgili Chris Isaak, hemen yaşına baktık tabii ki meraklı insanlar olduğumuz için o gün 68 yaşında müthiş bir performans sergiledi sahnede. Cumartesi günü ben Duman konserine gittim. Ulaşımı oldukça zor olan Vadi İstanbul sahnesinde. Çünkü artık Kufi'yi canlı dinlemeyi çok istiyordum. Gittim ve muradıma erdim. Kalabalık bir Vadi İstanbul konseri oldu. Neyse ki taksi hayvanı bulmakta çok zorlanmadım. Hem giderken hem dönerken öyle bir şansım oldu. Güzel bir Duman konseri izlemiş olduk. Pazar günü de yine İstanbul Jazz Festivali'nin ne derler klasikleşen etkinliklerinden <laughs> Caz Vapuru etkinliği vardı. Sabah 11'de Kabataş'ta buluştuk ve bir vapur dolusu insanla Anadolu Kavağı'na gittik. Orada biz tabii ki yine rakı ve meze soframızı oluşturduk. Yedik içtik ve dönüşte de sizlerle buluşmak üzere Setup'a geldik. Oradan biz bir Upper East'e çıktık. Yemeli içmeli güzel bir pazar günü oldu. Neyse ki bu tatil. Bu tatil olduğu için çok mutlu hissediyorum kendimi. Çünkü biraz yorgunluk olurmuş. Sabahtan beri de böyle evde sakin bir şekilde oturuyorum. Bir tek alt kat komşum biraz erken saatte temizliğe başladığı için erken uyanmak zorunda kaldım ama halimden gayet memnunum.
Ben de alışmadık popişte dondurmaz hesabı. Aa bugün pazartesi popiş.
Popiş mi?
Bayağı kalktım. Ondan sonra önce klasik birkaç tane yazı var elimde. Onlardan birini okudum. Siteye girdim falan. Sonra dedim ki aa ben ne yapıyorum ayol? Herkes <laughs> tatil.
Bugün tatil.
Benim derdim ne? Bir de çok erken uyandım. 7 civarı. O yüzden bu tatil olduğu iddia edilen pazartesi günü dalıp kendimi çalışırken buldum. Sonra ben de ben çalışmayayım o zaman dedim ve pazartesi.
Ama senin için çalışmak böyle nefes almak gibi, su gibi bir şey. Sen çalıştıkça ışıldıyorsun.
Ya bayılıyorum.
Yani çalışan kazanır, elması kızarır. Senin elman hep kızarık, kırmızı. Bu güzel bir şey.
<laughs>
O elmas mı ya? Elması, elma mı elmas mı oradaki laf?
Elmas, yani elmas kızarmasa parlasa daha mantıklı olur. Ya da işlensin.
Çalışan kazanır, elması. Ha, o daha güvenli bir söylem. Evet, onu kullanalım.
Evet. Ben paslanmıyorum. Ben bir demirim ve paslanmıyorum. Ya bayılıyorum çalışmaya. Keşke haftanın 7 günü 24 saati çalışsam.
Evet evet, bazen zor tutuyoruz seni. Yapma İpek artık çalışma falan diye böyle elini kolunu falan tutuyoruz. Sen böyle bizi itip sağa sola yo çalışacağım falan deyip bilgisayarına koşuyorsun.
Evet, şeyleri hatırlasana, yemeklerin ortasında kalkıp dışarıda eve dönüyorum. Çalışacağım. Ben çalışmak istiyorum.
Evet evet.
Tabii.
Doğru, dün bak dün pazarda mesela şey set üstünden de setup'ta.
6'da döndüm.
Bir anda sen şey dedin, benim çalışmam lazım deyip koşarak eve falan gittim, bir şeyler yaşadın.
Değil mi?
Saygı duyuyoruz.
Şey de çok hakim olamıyorum. Çığlık atarak koşuyorum ya çalışacağım diye.
Evet evet. Bir panik halinde baktılar arkandan insanlar ama sonra sen olduğunu anlayınca ha bu bizim deli kız dediler muhtemelen ve herhalde çalışmaya gidiyordur dediler ve oğlunu <laughs> karşıladılar seni.
Evet, evet. Kesin.
Mükemmel.
İnşallah çalışırım böyle. Çok mutlu ediyor beni gerçekten ya.
Yani elman hep kırmızı kalsın, demirin paslanmasın, elmassa da hep de bir parlasın, parıldasın o değişik elmassa.
Evet. Ha, parıldasın. Evet.
Aynen, parıldasın.
O zaman aynı yeni haftaya başlıyoruz. Yani yeni derken biz bugün başladık. Ben yarısında tatil olduğumuzu anladım. Fakat yarın itibariyle yine çok güzel etkinlikler bizi bekliyor. Hatta yine İstanbul Jazz Festivali'nin de çeşitli etkinlikleri bulunuyor.
Son haftasındayız artık, evet, kendisinin.
16 hafta Perşembe günü veda ediliyor kendisine ve bir sene daha kendisini beklemeye koyuluyoruz. 16 Temmuz Salı ile başlayalım.
Özlemle. Bu
Joshua Redman Group featuring Gabriele Cavassa, Esma Sultan Yalısı. Yine giderken az zorlandığımız ama dönüşte ben teşekkürler İpek. Kendime teşekkür ediyorum. Bulduğum otobüsle artık dönebildiğimiz.
Bulduğum otobüsle de ben. <laughs> Yani bunu İstanbul Büyükşehir Belediyesi gerçekten herkesten saklıyordu <laughs> ve bir gün İpek bu otobüsü buldu arkadaşlar.
<laughs>
Aa, İpek'in bulduğu otobüs olarak zaten İpek hattı diye adını da İpek hattı koydular.
Ama ne bu? Benim oradaki emeğim şu. Otobüs zaten hemen Esma Sultan Yalısı'nın karşısından kalkıyor. Ama baktım ve bir önceki durağını buldum. İşte o bizim hayatımızı kurtardı.
Doğru. İşte o hakikaten hayat kurtaran hareket oldu ya.
Hatta bir kere annemden ben mi bilmiştik?
Giderken evet evet, beraber dönmüştük üçümüz. Ve hakikaten ikinci durağında, yani ilkten sonraki durakta zombilerin istilasına uğrayan bir otobüs güzergahı ama ilk durak çok iyi.
Evet.
Buraya yine giderken taksi hayvanı, dönerken senin bulduğun o müthiş otobüs hattıyla dönerim diye düşünüyorum ben. Sen gelecek misin konsere?
Hadi bakalım. Hayır.
Gelmiyorsun. Peki bana o zaman bunu lütfen özelden buradan söyleme.
Evet, herkes dinlesin.
Otobüsün evet numarasını, hattını falan hatırlatırsan sevinirim.
Of course. Ben yarın niye gelmiyorum ama benim yarın sanki bir şeyim vardı. Aa, yarın hiçbir şeyim yokmuş ama gelmiyorum. 17 Temmuz Çarşamba.
Buna en çok Joshua Redman üzülecek. Umarım bizi dinlemiyordur.
Evet. Yok, Joshua'ya ben önden söyledim ki yani konser kendini toparlasın diye.
Ha, söyledin mi? Gabriel Hanım'ın haberi var mı?
Yarına.
Ona sürpriz mi olacak yoksa?
Ama söyleme, o beni pek sevmez zaten. <laughs> Falan geçiyor.
Yani çok çok anlaşamayız diyorsun hanımefendiyle.
Evet.
Peki.
17 Temmuz Çarşamba Pera'da bir caz akşamı 3 mekanda gerçekleşiyor. Aslında bundan Harun'la çok uzun uzun bahsetmiştik. İlk kez olacak bu sene. Bir daha uzun uzun bahsetmeyelim bence.
Evet, sadece mekanlar, yani hangi mekanlar onları belki söyleyebiliriz.
Değil mi?
Pera 77, Minoa Pera ve Salon İKSV. Meraklısı Jazz Festivali'nin sayfasından da detayları öğrenebilir. Güzel bir etkinlik olacak.
Evet, sanki. 18 Temmuz Perşembe'ye geliyoruz. Yine Jazz Festivali kapsamında gece gezmesi var. Aslında her sene yani hava çok sıcak. Yani bu haftanın en sıcak günü Perşembe. 35 derece falan ve biliyorsun ki bunun sabahı akşamı yok artık.
Öyle mi?
Hani akşam da sıcak hayat. Ama olsun, gece gezmesinde 4 farklı mekan var. Moda sahnesi, Durak X Large, Kadıköy Sahne ve Kadıköy Sineması. Bunların hepsinde bir takım konserler var. Bunlardan da bahsetmiştik daha önce. Yine bence siteye girip bakabilirler.
Yani burada sadece iki isimden bahsetmek istiyorum özellikle. Çünkü benim çok ilgimi çeken iki isim var. Birisi Baby's Berserk diye bir Hollandalı ekip. Elektronik punk olarak niteledikleri bir tarzları var. 12 çeyrek geçe gece Durak Eksel'de çıkacaklar. Yani o günün son etkinliği Durak'taki. Süper eğlenceliler. Birkaç şarkısını ve canlı performansını izledim. Onları izlemeyi gerçekten çok istiyorum ama yani Perşembe gecesi 12 çeyrek geçe Durak Eksel'de kendimi bulabilir miyim? Çok emin olamadım. Ama notumu aldım. Yani yapabilirsem bunu yapacağım. Bir de tabii ki gecenin bir diğer yıldızı da Thomas Azier. Yine o da Hollanda'dan. Hemen Baby's Berserk'ten bir önceki saatte galiba 10 ya da 10 çeyrek gibi yine Durak Eksel'de çıkıyor. Thomas Azier de daha önce pandemiden önceydi galiba Salon İKSV'ye gelmişti. Kendisi de gayet iyi bir müzisyen. Dolayısıyla aslında gecenin iki yabancı ismi bu ikisi. Diğerleri gördüğümüz, bildiğimiz ve sevdiğimiz diğer isimler. İşte Korhan Futacı var, Gevende var. Güzel bir Kadıköy gece gezmesinde bence buluşuruz ki ben dediğin gibi hava çok sıcaksa biraz beni üzer ama 8'den sonra yine bir miktar biliyorsun şöyle şeyler de yapılabiliyor. İşte moda sahnesine gidelim, bir konser izleyip bir terasta bir şeyler içelim, ara verelim, serinleyelim, oradan Kadıköy sinemasına geçelim gibi bir rota da çizebiliriz.
<laughs> Hı.
Kadıköy Moda zaten sevdiğimiz muhitler.
Ben o güne, ben o güne romantik bir plan yaptım.
Hmm.
Evet, evet, su annesi Zeynep'le beraber olacağım. <laughs> Nasıl romantik plan?
E, müthiş romantik plan. Gündüzden geceye mi bir plan yaptınız? Mükemmel.
Evet.
Su annesine yerleşmeye gidiyorum.
Çok iyi. Çok hoş.
Su annesi yalnız. Kendisinin de buradan haberi <laughs> olsun. Yok ama konuştuk onunla yani. Çünkü başka türlü kesin ben ekerim. Ne kadar bir yani sabahın köründe olmasa da bir tık erken geçersem bunu başarabilirim diye düşünüyorum. Güzel olacak, eğlenceli oluyor.
Güzel plan.
Ama hani havanın sıcaklığına göre de hiçbir yere kıpırdamayıp klimalı bir mekanda oturuyor da olabilirim. 19 Temmuz Cuma, 19 Temmuz Cuma akşamı ben Küçük Çiftlik Park'ta Bruce Dickinson konserinde olacağım. Başıma bir şey gelmeyecekse ben Iron Maiden sevmiyorum.
Hı hı.
Fear of the Dark falan yani gibi genel ve herkesin bildiği şarkıları dışında çok hakim değilim. Çok da o inşaat başladı. Çok da aşırı şey de duymaya devam edeceğiz anladığım kadarıyla.
Duydum.
Neyse yani ama gideceğim. Hazır ayağımıza kadar gelmişken Küçük Çiftlik Park'ta Bruce Dickinson konserinde olacağım. Onun için iki konser daha varmış. Buyurunuz. Sizden dinleyelim.
John Gox Blind'da, Madrigal Moda Kayıkhane'de. Moda Kayıkhane tekrar aramıza dönmüş, böyle konserler yapıyor. Bruce Dickinson konserine bir aksilik olmazsa ben de geleceğim. Çünkü hem Iron Maiden'ı severim hem de zaten Bruce Dickinson'ı severim. Kendisinin 7. solo albümü Mandrake Project çıktı ve onun turnesi kapsamında İstanbul'a geliyor. Bence güzel konser olacak. Bruce Dickinson konseri bir de yani İstanbul'da kaç kere Iron Maiden vokalini dinleyebiliriz ki? O yüzden iyi bir konser olabilir. Geldik hafta sonuna.
Tamam.
Bu hafta sonu bir festival.
Miydi ya?
Efendim?
Bruce Dickinson gelmemiş miydi yine tek başına? İlk kez mi geliyor?
Solo ilk kez geliyor diye biliyorum.
Hmm, tamam. Geldik hafta sonu.
Aa, hafta sonu bir festival bizi bekliyor yine. Festivallerle dolu bir yaz geçiriyor İstanbul. Babylon Soundgarden Festivali var. Bonus Park Orman'da.
Evet. Evet, 2 gün sürecek. Hem cumartesi hem pazar. Cumartesi günü ben cumartesi günü geleceğim. Pazar günü gelemeyeceğim. Güzel, keyifli konserler var. Floating Points geliyor. Yeni albüm hazırlığındalar zaten, bir single çıkarttılar. Mount Kimbie geliyor. Jacuzzi ve Flu var. Pazar günü Ezra Collective, Green Tea Peng, Emir Taha, Garan Garan var. Hatta bir de After Party var Frankan'da. Onda da yine Garan Garan varmış. Bir de Casey Happy. Who is Casey Happy?
Yerli sahneden elektronik müzik prodüktörleri bu arkadaşlarımız. Soundgarden Festivali İngiltere müzik camiası imza atıyor. Yani bütün gruplar İngiltere'den geliyor.
Evet. Tamam.
Floating Points ve Mount Kimbie, yani cumartesi günü daha elektronik ağırlıklı bir gün olarak kurgulanmış belli ki. Birkaç sene önce Sonar'a gelmişti Floating Points. Canlı perform, yani live act olarak bence iyi bir elektronik müzik grubu. Daha doğrusu Sam Shepard'ın projesi o elektronik müzik prodüktörü kendisi yine. Ve ben Sonar'da izlemiştim. Hatırlıyorum o performansı. Hatırladığıma göre hoşuma gitmiştir diye düşünüyorum.
Mount Kimbie de zaten hani oldukça başarılı bir müzik ikilisi. Bunlar da Nisan ayında son bir albüm çıkarttılar ve yine benim çok sevdiğim isimlerden King Krule'la birlikte iki de düet yaptılar o albümde. Dolayısıyla cumartesi günü güzel ama pazar günü beni daha çok heyecanlandırıyor festivalde. Çünkü Ezra Collective var. Ezra Collective aşırı eğlenceli. Yine bahsettik. İngiltere'den çıkış yapmış. Böyle calypso, reggae, hip hop, jazz arasında gidip gelen ve ödüllü, Mercury ödüllü bir grup.
Evet.
Tam dans etmelik bir konser yani. O yüzden Ezra Collective konserine ya pazara biraz daha heyecanlıyım ben. Hemen öncesindeki Green Tea Peng'de aslında daha R&B sevenlerin beni çok cezbetmiyor. Hatta psychedelic R&B diye tanımlıyor kendi müziğini. Bir hanımefendi, 94 doğumlu genç bir hanımefendi. Onun da konseri ilginç olabilir. Bu Green Tea Peng adı nereden geliyor diye bir baktım ben. O da enteresan. Kendisi <laughs> bayağı yeşil çay seviyormuş. <laughs> Green Tea oradan geliyor. Peng de İngiliz argosunda çekici, lezzetli anlamına gelen bir kelimeymiş. O yüzden bu ikisini bir araya getirmiş. O gün Emir Taha ve Garanti ama.
Çekici bir Yeşilçay.
Evet, lezzetli bir yeşil çay gibiyim ben. Lezzetime varamazsınız diyor 94 doğumlu.
Evet, Ezra Kolektifi ben de aslında yani eğlenceli olacağını düşünüyorum ama o gün arkadaşıma verdiğim sözden mütevellit maalesef ki pazar günü.
Yine karşı yakanın taksisi izliyorsunuz pazar günü.
Evet. Hatta arkadaşım bana hani hep Kalamış'ta yaptığımız piknikler gibi demişti ama 15 yıldır hiç Kalamış'ta pikniğe gitmedik. Artık beni kimlerle <laughs> karıştırıyor bilmiyorum ama öyle bir
Buradan kendisine selam söyleyelim. Bizi dinliyor her bölümde Deniz
dinlediği için. Biz Kalamış'a gitmedik.
Cim, evet.
Bunu ilk kez olacak.
<laughs> Bir de buradan duy istedim diyor İpek yani sana bunu söyleyeyim.
Bunu değil. De buradan duyu istedim. Evet. Bayağı bir düşündüm. Hani hafızam da fena değildir ya. Allah Allah biz nerede Kalamış'a gittik filan. Neyse böyle bir Kalamış'ta piknik günümüz olacak.
Peki bir şey diyeceğim. Cumartesi ya şey pazar günü aynı sıcaklık devam etmiyor mu? İddialı değil mi bu piknik hikayesi?
Şey diyor saat 18'den sonra dedi bir şekilde survive etmeye çalışacağız. Moda gibi düşün.
Hadi bakalım.
Hani hep modada yaptığımız piknikler var ya bak bunu diyebilirim.
Evet, bu daha önce yapılanlar oldu gerçekten de.
<laughs>
Ben de şahidim. Peki cumartesi günü sadece Soundgarden Festival yok şehirde.
Bakalım
Athena konseri var. BTC Türk Vadi Açık Hava'da.
var dedi.
Sagopa Kajmer KÇP'de uzun zamandır konser vermiyordu bildiğim kadarıyla Sagopa. Rap severlere duyurulur.
Evet.
Cumartesi akşamı Küçük Çiftlik Park'ta.
Turneye çıkıyor. Kendisi turneye çıkıyor.
Öyle mi?
Evet.
Peki. <laughs> Pazar günü ne geldiğimizde biz de yine benim çok sevdiğim evet Melike Şahin.
Aha seninki.
Yani bu Vadi Açık Hava coştu gidiyor. Duman işte izledik. Athena'ydı, Melike Şahin'di. Devam ediyor. Ulaşımı bu kadar zor olmasa neredeyse hepsine gideceğim ben bu konserlerin. Yani Athena'sına da giderim, Melike Şahin'e de giderim ama gerçekten benim için zor. O çevrede oturanlar için tabii ki daha pratik oluyordur. Aynı akşam, yani 21 Temmuz Pazar akşamı yine Türkiye'ye defaatle gelen, çok sevilen, çok iyi bir isim var Harbiye Açık Hava sahnesinde. Bu ismin açıklamasını da sana bırakıyorum İpek.
Pink Martini. Açıkladım.
Çok güzel açıkladın. 30. yıl turnesi kapsamında geliyormuş. 30 yıldır müzik yapıyor bu arkadaşlarımız. Sağ olsunlar, var olsunlar, hoş gelsinler diyelim.
Hoş geliyorsunuz. Çok sefalar getiriyorsunuz.
<laughs> Çok welcoming bir insansınız İpek Hanım.
Tabii.
Böyle bir hafta bizi bekliyor. Yine dolu dolu. Daha yani bir sonraki hafta çok daha güzel isimler bizi bekliyor. Massive Attack'ler, Judas Priest'ler. Heyecanlıyız. Yaz neşesi her bir yanımızda sağladı. Özellikle de klima varsa yakınımızda bu neşe katlanarak artmakta.
Evet, muhteşem.
Sen nasıl kapatmak istersin bu yayını?
Ben herkes kendine iyi baksın diye kapatacağım ya bu sefer. Düz, normal, sıradan, normal bir insan gibi.
Büyük Ev Ablukada'nın bir şeyi, Bartu'nun bir lafı vardı. Neydi? Şimdi o geldi aklıma, sanki öyle kapatmak da güzel olabilir.
Vallahi hiçbir fikrim yok.
Ha, umutsuzluğa alışmayın, yatağa küs girmeyin. Şimdi Google'ladım. Güzel bir kapanış lafı olabilir. Umutsuzluğa alışmayın, yatağa küs girmeyin. Herkese iyi haftalar.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın.